Ya şurada, şurada bir kadeh rakımızı da içemeyecek miyiz ya? Ne güzel. Gelirken Bakkal Mahmut'tan bir ufak almıştım. Pat diye düştü, kırıldı ya. Ne?
Buzdolabında şişenin dibinde biraz varmış.
Oo süpersin ya. Harikasın Ayfer. Bundan bir tek zor çıkar ama.
E yeter. Yarın sabah erken kalkacaksın. Saati altıya kuracağım.
Ne? Altıya mı? Ne yapacağım ben o saatte ya?
Ertekinlere gideceksin Oktay. Ondan sonra da köpeği alıp hastaneye.
Ya kalkmaz o saatte Ertekinler. Ben biliyorum arkadaşımı.
Zili çalıp uyandırırsın sen de o zaman. İşe geç kalmak istemiyorsan tabii. Eğer yarın da işe geç kalırsan Abdi Bey seni işten atar, haberin olsun.
Bulursa benim gibi bir eleman atmazlık etmesin. Sen de başkalarının lafıyla kocanı ufalama hemen.
Zor atarlar babamı. Vallahi beni kızdırmasınlar. Bilgisayarımla şirketin sistemine girer alt üst ederim her bir şeyi.
Hı. Duyuyor musun kızımız Ayfer? Ha? Bak nasıl koruyor babasını. Aslan kızım benim. Benim böyle kızım varken sırtım yere gelmez Ayfer.
İyi bir şey mi şimdi bunun bu söylediği? Zaten o bilgisayarla yapması gerekenler haricinde her şeyi yapıyor.
Ay aşk olsun anne ya. Niye olmayacak işler için kullanayım? Bak bugün oturdum kuduzla ilgili bir sürü site taradım. Ya baba tam yedi yüz yirmi dört tane site var bu konuda.
Hı. Yok ya. Kuduz vakasıyla ilgili çok site var demek ki ha?
Hem de onlar sadece daha Türkçeleri, daha yabancılara bakamadım.
Öf! Sabahtan beri içim sıkıldı bu konuda. Sofrada konuşulacak şey mi bu? Lafı bile ürkütüyor insanı.
Ay bir dakika anne ya. Ya baba, ya insan kuduz olunca böyle çenesi geliyormuş, doğru mu?
Hı. Ne bileyim kızım ben. Allah Allah. Sanki birkaç kere kuduz mu oldum? Çok merak ediyorsan yarın gelirsin benden hastaneye.
Oktay, şakası bile hoş değil.
Hı.
Çocukla çocuk olmasana sen.
Tamam bir şey demedim. <laughs>
Kesin şunu. Oktay,
Hı.
Ertekinlere gidip yarın Rambo'yu alacaksın. Söz mü?
Tamam. Söz dedim. Götüreceğim.
Aa!
Birader sen biraz bekle, ben şimdi geliyorum, tamam mı?
Abi bagajda birkaç parça gazete var. Hayır hayvan bu, belli olmaz.
Sen merak etme, bu senin bildiğin hayvanlardan değil, bu terbiyeli.
Peki abi, bu zamanda insanın terbiyelisi bile zor bulunur. Ama sen öyle diyorsan.
Sen korkma, ben kefilim. Rambo! Rambo! Rambo!
Oğlum. Rambo. Neredesin? Bak Oktay amcan geldi. Bak sana ne getirdim. Rambo. Rambo. Nerede bu köpek ya?
Kime bakmıştınız beyefendi?
Ee, Ertekinlere bakmıştım. Kapıyı çalıyorum ama kimse açmıyor. Evde değiller mi acaba?
Çok şükür değiller, biz de kafamızı dinliyoruz. Sırf biz değil, bütün mahalle yaka silkiyor bunlardan beyefendi. Şikayet edeceğiz vallahi. Sabahlara kadar gümbür gümbür müzik, kahkaha.
Anlıyorum. Ee, nereye gitmişlerdir acaba?
Marmaris'e gitmişler galiba.
Ee, peki Rambo?
Ölmüş zavallı, ölmüş.
Ölmüş mü?
Ya zehirlemişler. Ne vicdansızlar var şu dünyada.
Ee, peki ben ne yapacağım şimdi?
Bulamaz mısınız cepten falan Ertekin beyleri?
Yok, bana Ertekin lazım değil hanımefendi. Rambo lazım. Hem de canlı olarak.
Vallahi ben başkalarından duydum zehirlendiğini. Ama inşallah ölmemiştir. Su tasıyla mama tasını kaldırmışlar ama bakın her zaman şurada dururdu.
Hayrola abi, elim boş geldin.
Marmaris'e gitmişler. Köpek de ölmüş galiba.
Yapma ya. Tüh. Çalıştırayım mı? Gidiyor muyuz?
Ha? Ha, çalıştır çalıştır gidelim.
İstersen basayım gaza abi. Vuralım kendimizi yollara. Yedi saat sonra Marmaris'teyiz Allah'ın izniyle.
Ha? Yok yok. Sen şimdi beni Gayrettepe'ye bırak da sonra bakarız artık. Alo Ertekin. Ee, nasıl? Özür dilerim, yanlış düştü galiba. Tamam. Kusura bakmayın, uyandır. Özür diliyorum kardeşim, tamam, Allah Allah. Ne yapayım uyandırdıysam, yanlış düştü işte. Allah Allah, özür diliyoruz, hala uzatıyor adam ya.
Boş ver abi. Ortalık cins dolu. Takmayacaksın bunları.
Hadi be Ertekin. Aç şu telefonu, neredesin ya? Allah Allah. Çıldıracağım ya.
Ne oluyor oğlum sabah sabah geldiğinden beri yapıştın telefona.
Bizim Ertekin'i arıyorum, ona ulaşmam lazım mutlaka.
Ne yapacaksın oğlum sabahleyin Ertekin'e? Rüyanda mı gördün?
Ya bir işim var işte ondan ya. Ulaşamıyorum adama. Allah. Abdi Bey çaktırmadan bana mı bakıyor?
Çaktırmadan değil, alenen sana bakıyor.
Yandın oğlum, geliyor.
Oktay Bey, hadi sormayayım sormayayım dedim ama daha fazla dayanamayacağım.
Buyurun Abdi Bey.
Sabah işe geldiğinizden beri aradığınız numara işle mi ilgili acaba?
Ee, hayır efendim. Ee, bizzat kendimle ilgili bir işle ilgili.
Ne ya? Ben de işe ilk defa vaktinde geldiniz diye umutlanır gibi olmuştum doğrusu.
Abdi Bey, şu suyu için biliyorsunuz damağınız kuruyunca böyle dilinizi ağzınızın içine çeviremiyorsunuz.
Şimdi suyun sırası değil Yasemin. Burada önemli bir şey konuşuyoruz. Bana bakın Oktay Bey. Şirketin bütün hatlarını, zamanını kendi özel işleriniz için kullanamazsınız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Abdi Bey, Oktay da anladı. Bakın hepimiz anladık, ne güzel.
Bir dakika be Yasemin, dur sen de Allah Allah. İnsana iki kelime konuşturmazsın. Hayır anlaşılmadı efendim.
Niye?
Bakın şu elimde görmüş olduğunuz ne? Benim şahsi cep telefonum. Parasını ben ödüyorum.
Ona verdiğim parayı da ben sana ödüyorum. Hem de boş yere, anlaşıldı mı?
Siz de şunu unutmayın Abdi Bey. Bize vermiş olduğunuz parayı her kuruşuna kadar hak ediyoruz burada. Verdiğiniz bütün işleri eksiksiz ve kusursuz olarak yerine getiriyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Peki sana dün verdiğim işi yaptın mı?
Eğer on ton portakaldan bahsediyorsanız evet efendim. Dün sigortalandı.
Hepsi mi?
Yok, dokuz tonunu sigortaladım, bir tonunu bıraktım. Sizin karşınızda çocuk yok. Benim bu işlerde kimse elime su dökemez. Abdi Bey, pardon. Alo.
Bak Yasemin, görüyor musun? Bu adam beni öldürmek için bütün bunları mahsus yapıyor.
Allah korusun.
Ayfer.
Ne oldu Oktay? Buldun mu tribün arkadaşını? Ne Ahmet'i? Ay bana ne Ahmet'ten, Ertekin'i soruyorum ben. Aa bak bak arkadan yine o ses geliyor. Abdi Bey birilerine sinirlendi yine. Alo. Aa,